Sporx. Galatasaray'a Omar Campos için cevap. Galatasaray'ın bir süredir transfer gündeminde olan Omar Campos için sürpriz bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılılar, Dünya Kupası nedeniyle lige verilen arada transfer çalışmalarına devam ediyor. Devre arasında Hollandalı sol kanat oyuncusu Van Aanholt ile yolları ayırması beklenen Cimbom'da gündeme birçok isim geldi. Galatasaray yönetiminin transferi için uğraş verdiği bir diğer isim de Omar Campos. Galatasaray'a cevap. yirmi yaşındaki yıldız futbolcu için Meksika kulübüne teklif yapan Aslan ummadığı bir cevapla karşılaştı. Galatasaray, Omar Campos için iki nokta beş milyon euro teklif etti. Ancak Meksika kulübü Santos Laguna ise beş milyon euro talep etti. Galatasaray yönetimi, iki nokta beş milyon euroluk farkı azaltmak için pazarlıklarını sürdürüyor. bir gol üç asist. Bu sezon on dokuz maçta görev alan Campos, bir gol atarken üçte asiste imza attı. Adaylar çoğalıyor. Genç sol kanat oyuncusunun kulübüyle sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona eriyor. Omar Campos için Galatasaray'ın dışında Fransız Ligi ekiplerinin de ilgisi olduğu ve transferin önümüzdeki günlerde netleşeceği öğrenildi. Galatasaray'da sol kanat adayları arasında Sao Paulo forması giyen Brezilyalı sol bek Wellington, Kopenhag'da top koşturan Victor Kristiansen ve Monakolu İsmail Jakobs yer alıyor. Hızına yetişilmiyor. Meksikalı yıldız futbolcu Omar Campos, sol kanadı oldukça verimli kullanıyor. Genç yeteneğin en önemli özelliği hızlı bir oyuncu oluşu. Sporx. Galatasaray'da bir formaya üç aday. Bir formaya üç aday. Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk, dört hazırlık maçında Fredrik Midtsjø, BerkanKutlu ve Juan Mata'yı sekiz numara pozisyonunda deneyip, son kararını verecek. dört altı hafta yok. Antrenmanda sakatlanan ve sağ ayak bileği dış yan bağlarında yırtık tespit edilen Sergio Oliveira dört altı hafta arasında takımdaki yerini alamayacak. Oyun planını değiştirmek zorunda kalacak. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Oliveira'nın yokluğunda oyun planını değiştirmek zorunda kalacak. üç aday var. Portekizli sekiz numara yerine ilk on bire üç aday var, Fredrik Midtsjø, BerkanKutlu ve Juan Mata. Okan Buruk kararını verecek. Oliveira'ya kıyasla Midtsjø ve Berkan daha defansif, Mata ise ofansif özelliklere sahip. Okan Buruk, Rayo Vallecano, Villarreal, Adana Demirspor ve Toulouse ile oynanacak hazırlık maçlarında Midtsjø, Berkan ve Mata'yı sekiz numara pozisyonunda deneyip kararını verecek. İki maçı kaçıracak. Lige dönüşte İstanbulspor ve Sivasspor maçlarını kesin olarak kaçıracak Oliveira'nın, Ocak ayındaki Fenerbahçe derbisine yetiştirilmesine çalışılıyor. Midtsjø, ligde sekiz maçta iki yüz altmış sekiz dakika oynadı. Bir asist yaptı. Mata, dört lig karşılaşmasında yüz kırk bir dakikaya bir gol bir asist sığdırdı. Berkan, dokuz lig maçında yüz altmış dört dakika görev aldı. Gol ve asisti yok. Oliveira, on üç lig maçının tamamında forma giydi. bir gol üç asisti var. Sabah.
Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.